Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu balinaları büyük borsaya bir virgül dört trilyon S H I B tokeni gönderdi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Diş haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Bilinmeyen bir cüzdandan yapılan bu anıtsal Shiba Inu transferi, önemli pazar değişimlerine işaret edebilir. Shiba Inu, S H I B tokenlerinin KuCoin borsasına yaptığı anıtsal hareket, kripto dünyasını sarstı. Blockchain işlemlerini her zaman yakından takip eden Whale Alert, bir virgül dört trilyon S H I B'in üzerinde şaşırtıcı bir transfere işaret ederek yaklaşık kırk üç virgül beş milyon dolarlık bir piyasa değerine karşılık geldi. Gizemli bir kaynaktan gelen bu transfer, yalnızca sayısal bir başarı değil, aynı zamanda Shiba Inu pazarının manzarasında önemli bir değişimin habercisi olabilecek, anlatı açısından zengin bir olaydır. Kripto balinalarının piyasa hareketleri, adını aldıkları derin deniz devlerine benziyor, piyasa trendlerini yükseltebilecek veya altüst edebilecek dalgalar yaratma yeteneğine sahipler. Bu nedenle bir virgül dört trilyon S H I B tokeninin KuCoin'e transferi kritik bir soruyu gündeme getiriyor. Bu bir satışın başlangıcı mı, yoksa yalnızca balinanın daha geniş pazar taktik kitabı içindeki stratejik bir konumlandırma mı? Açık kalan şey, balina hareketlerinin kripto ekosistemindeki silinmez işaretidir. Kripto, niş bir dijital meraktan ana akım bir finansal araca doğru gelişmeye devam ederken, bu devasa işlemlerin nedenlerini ve sonuçlarını anlamak, kripto pazarının hain ama heyecan verici sularında gezinmeyi amaçlayan yatırımcılar, analistler ve meraklılar için çok önemli olacak. Shiba Inu pazar senaryosu devirin ardından S H I B'in fiyatı son yirmi dört saatte yüzde üç otuz beşlik hafif bir düşüş yaşadı. Bu, küçük gibi görünse de, piyasanın balina faaliyetlerine duyarlılığı konusunda daha geniş bir anlatıma katkıda bulunuyor. Buna rağmen, S H I B'in geçen ayki yüzde yüz yirmi altı kırk ikilik artışla övünen fiyat gidişatı, Shiba Inu topluluğu içinde bir direnç ve yükseliş hissiyatının öyküsünü anlatıyor. Aylık kazanımların arka planında kısa vadeli düşüşün bu yan yana gelmesi, kripto pazarını karakterize eden sayıların ve duyguların değişken dansını özetliyor. S H I B gibi meme paralarının fiyatlandırılmasını yönlendiren içsel değer ve spekülatif dinamikler hakkında daha derin bir düşünceye yol açıyor. Coin'e yapılan önemli transfer, spekülatif tartışmaları alevlendirmekten daha fazlasını yapıyor, balinaların kripto ekosisteminin likidite, volatilite ve genel sağlığı üzerindeki derin etkisini aydınlatıyor. Bu tür hareketler yalnızca işlemler değil, aynı zamanda piyasa duyarlılığını etkileyebilecek, spekülatif ticareti tetikleyebilecek ve hatta borsaların ve DeFi platformlarının stratejik manzarasını yeniden şekillendirebilecek sinyallerdir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.